Yeni bir videodan, F bir yirmi iki eleyici modundan herkese merhabalar. Bugün F bir yirmi ikiye yeni bir oyun modu geldi. Sınırlı süre boyunca oyunda yer alacak bir oyun modu. Birazdan bu oyun moduna bakacağız. Gerçekten fazlasıyla keyifli olduğunu söyleyebilirim. Videonun başında bunun gibi içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni F bir gelişmelerini kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda videoya beğeni desteğinizi de bekliyorum. Evet, şimdi İtalya Monza'da beş kırmızı ışığı bekliyoruz ve <laughs> yarışa start veriyoruz F birdeki eleyici modunda. Buradaki amaç tamamıyla önde kalabilmek. Arkada kalırsanız eleniyorsunuz ve yarıştan çekilmek zorunda kalıyorsunuz. İlk virajı dönmeye çalışacağım ama arka tarafta inanılmaz bir kaos var. Şimdiden ortalık karışmış durumda. beş veya dört illegal geçiş yaptığımız için yerimizi geri vermemiz istendi.
That move is illegal, I'm afraid, mate. Return the position and give it back.
Olabildiğince yavaşlamaya çalıştım. on birinci sıraya kadar düşüyoruz. Belirli bir süre var, evet, bir temas daha ve ön kanadımızı kaybediyoruz. Tamamıyla bir kaos hakim ortamda. Belirli bir süre boyunca gördüğünüz üzere, evet, şimdi elenme potasında biz varız. Öne geçmek zorundasınız.
If you continue to cut corners, the stewards are gonna give you a penalty. Be careful.
Kurallar veya düzgün yarışma gibi bir durum söz konusu değil. Tamamıyla eğlenceye yönelik bir oyun modu. Eleneceğiz gibi görünüyor şu anda. Derken altmış saniye oldu elenme süresi. Bakalım, öne doğru çıkmaya çalışacağım ama doksan saniye. Bir kişi daha elenince işler değişmiş oldu. Yani bence keyifli olmuş. Hani biraz daha bu Forza Horizon'daki eleyici moduna benziyor. Bu oyun modunun kalıcı olarak kalması oyuna bir çeşitlilik katacaktır. O yüzden güzel olduğunu söyleyebilirim ama sınırlı süre boyunca oyunda olması biraz soru işareti, onu bekleyip göreceğiz. Oyunda bakalım kalıcı olacak mı? Evet, birinci sektör sonrasında bir kişiyi daha geçiyoruz. Kendimizi biraz olsun garanti altına aldık bu şekilde ama bu eleyici modu yarışında çok fazla bir beklentim yok. İlk virajda bizi mahvettiler. Ve şöyle bir durum var. Eğer ki virajı çok keserseniz zaman cezası alıyorsunuz. Araç yavaşlıyor bildiğiniz ve hayalet moduna geçiyorsunuz. Ondan sonra toparlamak için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. yirmi sekiz saniye ve sonrasında yine bir kişi daha elenecek. Birinci sektörün sonundayız. Ön kanadımız tamamıyla yok oldu. Gerçi çoğu ismin ön kanadı yok. Yaklaştık, arayı kapattık ama bakalım geçebilecek miyiz? Birinci Lesmo'da pek bir atak fırsatımız yok. İkinci Lesmo'yu bekliyor olacağız. Evet, şimdi D R S ile umarım geçebiliriz kendisini. Ama pek mümkün olmayacak gibi, risk almamız gerekebilir. E R S'si bitmiş.
İkinci sektör sonunda içeriye doğru bakışımızı atıyoruz. Buradan gelmeye devam edeceğiz ve onuncu sıraya çıkıyoruz. Güzel. Bir sıra kazandık.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Elenmekten bir sıra daha kurtulmuş olduk. Ama sonrasında sıra bize gelecek. Bakalım önde kalabilecek miyiz? Eleyici modunda büyük bir gerginlik ve kaos hakim oluyor. Evet, arka taraftaki pilotun otuz saniyesi var. otuz saniye boyunca önde kalmamız gerekiyor. Birinci virajda sanki arkadan bize patlayacak gibi geliyor ama bakalım. Şimdi dışarıya doğru geçeceğim. Normal frenaj yapıyorum. İçeriye doğru daldı ve bizi tahmin ettiğim gibi patlattı. Elendik. Yani kurtulmamızın imkanı yok. Eleniyoruz. Monza'da körbün üstüne de çıkınca araç oradan kurtulamadı. İlk eleyici modu yarışımızı on birinci sırada bitiriyoruz. iki saniye, bir saniye ve elendik. Evet, elendik. Şimdi sıra Fransa'da Paul Ricard'da tekrar yarışa başlıyoruz. Bu kez ilk virajda kaostan kaçabilmek adına virajı kesmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Orada birisi elendi. Dışarıdan geliyoruz. Fazlasıyla illegal geçiş yaptığımız için yerimizi geri vermemizi istiyor ama
You need to give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake.
bir deneyelim bakalım bu şekilde ne olacak. Muhtemelen bayağı bir geri atacak bizi ama en azından işleyişi görmüş olursunuz. Ve evet, zaman cezası aldık. Birinci sektör sonunda neredeyse duracak seviyedeydik. Aniden tekrar güç gelince spin attık maalesef. Ayağım gazdaydı. Sonuna kadar on birinci sıraya kadar gerilemiş olduk. Tekrar yükselmeye çalışacağız. Monza'ya göre daha iyi bir konumdayız gerçi ama bakalım. Yani bu eleyici modunda biraz daha farklılık getirilirse veya işte ceza sistemi biraz daha düşünülürse fena bir oyun modu olmaz. Sürekli ciddi yarıştan sıkılanlar için bence keyifli olabilir ki benim hoşuma gitti açıkçası. Yani bu kadar eğleneceğimi beklemiyordum. Özellikle ilk yarış güzel oldu kaosla beraber. otuz yedi saniye. sekizinci sıradayız. Evet, ön taraftakiler birbirlerine bayağı bir vakit kaybettirdiler ve spin atınca iki sıra alıyoruz. Tek sıra oldu bizim için, çok da güzel oldu. Bu şekilde beşinci sıraya çıkıyoruz. Neredeyse spin atacaktık. Güzel bir kontrolle aracı kontrol altında tutuyoruz. Evet, dördüncü sıra için ön bölümde arayı kapattık ama şimdilik geçemedik kendisine.
Ve uzun zaman önce gelen crossplay oyuna iyi bir hava kattı. Tabii ki online tarafta birçok hata var düzeltilmesi gereken ama en azından crossplay'i vesaire eklemiş olmaları iyi oldu. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. D R S henüz açılmadı. Ve dördüncü sıradayız. Ön bölümde dört saniyelik bir fark söz konusu. Bakalım ön tarafa yaklaşma fırsatımız olacak mı?
Nice move. Good job. Okay.
Ve ikinci sektörün sonlarına doğru giderken kasaplanmış olduk bu şekilde. Bilerek frenajı kaçırdı gibime geliyor. Yedinci sıraya düştük maalesef. Dördüncü turdayız. Arka tarafta evet laglı biri var ve bizi uçurmaya çalıştı az önce gördüğünüz üzere. Yani hiç fren yapma niyetinde değildi ama interneti artık o kadar rezalet ki onu başaramadı ama bir noktada başaracaktı diyecektim. Güzel bir şekilde bizi kenara çekti. Dokuzuncu sıraya kadar düşüyoruz. Şimdi işleri onların yöntemiyle yapma zamanı. Biraz daha saçmalama evresine geçeceğim.
You need to slow down before hitting the corners. We don't want to get a penalty.
Vakit geçirdikçe artık saçmalamaya başlıyorsunuz diğerlerinde olduğu gibi. Evet, zaman cezası aldık. Adamlar yapınca ceza falan yok. Biz yapınca oyun dur nereye gidiyorsun kardeşim diyor. İkinci sektör sonunda bir kişiye daha geçildik. onuncu sıraya düştük. Elendiğimiz kesin gibi artık. Arayı kapatmaya çalışıyorum. Bir dışarıdan kendimizi gösteriyoruz geçebilmek için ama herhalde başarılı olamayacağız gibi. Şurada bir temas etseler, spin atsalar fena olmayacak. Canlı canlı önümüzde bir kasaplık örneği gördünüz. Dehşet verici anlar F bir yirmi iki online lobilerinde. Dışarıdan gelmeye çalışıyorum. D R S bizde olacak ama pek de ve zaman cezası alınca çok zorlanmadık. Artık elenme sırası bizde. Son altmış saniyemiz. Sonrasında bizi de paketleyecekler lobiden.
Şurada bir pisti kessek fena olmaz ama ceza yedik. Evet, elendik ya. Elendiğimiz kesinleşti. Evet, şurada bir ekstra hız taşıyalım dedim. Yine eleniyoruz. otuz altı saniye ile. Diğer yarışımız yine Monza'dayız. Siz pisti vesaire seçemiyorsunuz. Oyun ayarlıyor bunu bu arada. Ve ya bu kadar da beceriksiz olunmaz ya. Daha adam startı almadan spin attı. Son sıraya düştük. Bravo. Harbiden bravo. Ortalık iyice karışmış durumda. Cars bir açılış sahnesi gibi resmen. Şimdi bakalım Grande Curve'ye doğru gidiyoruz ama iyice sıkıştırdı bizi. Şundan kurtulmamız lazım. Şurada içeriye doğru bir bakış atacağım. Araya araba almak lazım. En azından temas gelirse ilk biz almayalım hasarı. on birinci sıra, onuncu sıra güzel. onuncu sıraya kadar çıktık. Şimdi on birinci sıradayız tekrar. Birinci Lesmo'da bir içeriden kendimizi gösterdik ve tekrar on bire <laughs> yükseliyoruz diyelim. Çünkü aynı anda bir sıra daha kaybettik. Şimdi bakalım ikinci D R S düzlüğünde burada ortalık karışabilir. Biraz temkinli olacağım. İkinci sektör sonunda uygun bir atak fırsatı var mı?
All right, let's focus now for the rest of the race.
Evet, atak yapmayı tercih etmedim ama normal çizgiyle gelince onuncu sıraya çıkıyoruz bu şekilde. Monza'da daha keyifli oluyor gerçi. Mesela Spa'da harika olur. Özellikle Suudi Arabistan Cidde'yi düşünemiyorum. Orada olacak kaotik yapıyı.
You're in the top ten now.
dokuzuncu sıraya çıkmak için birinci virajda bir atak fırsatımız olacak mı bakalım.
Keep it up.
İçeriye doğru kendimizi gösteriyoruz ama olmadı. Biri spin atmış. dokuzuncu sıraya çıkıyoruz böylelikle. Bir karbon fiber parçası uçtu bu arada.
Evet, Parabolika'ya gidiyoruz. yedinci sıra altıya çıkmak için aniden bir önümüze araç çıktı. Ghost olunca kazadan kurtulmuş olduk. Bakalım ne olacak? beşinci sıra bizde kalacak mı yoksa eleneceğiz mi? D R S açıldı.
Now use D R S. D R S now available.
Arka tarafta büyük bir ordu var. Görüyorsunuz, herkes amansızca yarın yokmuş gibi geliyor. Fren yapmayabilirler. Hiç de şaşırmam açıkçası. Şimdi burada Grande Curve'ye doğru gideceğiz. İyi bir çekiş yakalamak şart. E R S ve hava koridoruyla beraber geleceğiz. Şimdi içeriye doğru geçiyoruz. Çok tehlikeli an, bizi yapıştırabilir bariyerlere ve evet. Evet, üstümüze doğru kapanınca ben de karşılık vereyim dedim. Sonrasında kontrolü kaybediyoruz ve İtalya Monza'da şimdi de tekrar spin atarak eleyici modundaki ilk bölümün sonuna gelmiş oluyoruz.
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Oldukça keyifliydi bence. Hani tamamıyla eğlence adına güzel bir mod olmuş. Umarım keyif almışsınızdır. Bunun gibi içeriklerden haberdar olmak için dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Aralık ayının sonuna kadar otuz bir bin abone olmaya çalışıyoruz. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzda mevcut açıklama kısmında. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.